Kütahya'ya gelelim istedik. Yıllar olmuş Kütahya'ya gelmeli. Çok da mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum davet edenler için. Tabii yeni bir dönem MÜSİAD için. Sizlerle Allah izin verirse bunları daha da detaylıca konuşma fırsatımız olacak. MÜSİAD 35 yıl geride bırakmış, 14 bin üye, 60 binden fazla şirketi bünyesinde barındıran, Türkiye'nin 84, dünyanın tam 100 noktasında, yani toplamda 184 noktada faaliyet gösteren, temsilciliği ya da şubesi olan ülkemizin en geniş, en gelişmiş, en yaygınlaşmış sivil toplum örgütü. Yani sadece İş Adamları Derneği'nin olmasının ötesinde çok farklı görev ve sorumlulukları da ifa etmeye çalışan medeniyet muhasebesinin ürünü çok değerli bir kurum. Bizler de bu kurumda siz kıymetli üyelerimizin teveccühüyle bu dönem ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlar seçilmiş olmanın gururunu yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde Allah izin verirse MÜSİAD'ımızı daha iyi yerlere, bu vatan toprağına, bu memlekete daha da faydalı olabilecek bir kurum haline getirmek için çalışmalar, faaliyetler icra edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz. İnşallah bu önümüzdeki yaz dönemini bir nevi bir kuluçka dönemi gibi geçirip inşallah Eylül, Ekim itibariyle gündemin de daha yoğun olmaya başlayacağı öngörüsüyle Allah'ın izniyle öngördüğümüz çalışmaları, bunların arka planlarını, ülkemizin genel büyüme ve gelişme stratejisine olan uygunluklarını sizlerle daha da detaylı olarak paylaşacağız diyorum.